Merhaba gençler. Maat Yayınları 5. bölüm TYT Soru Bankası'nın 5. bölüm 1. dereceden denklemler ve 1. testte karşınızdayım. İlk soruya bakacak olursak birinci soruda 3 bilinmeyen 3 tane denklem vermiş ve toplamlarını sormuş. Standart bir soru. Taraf tarafa hepsini toplarsak eğer 2 tane A, 2 tane B, 2 tane C eşittir. Toplam 20 yapar. Eğer 2'ye bölersek hepsini A artı B artı C 20'yi de 2'ye böldüğümüz zaman 10 çıkar. Yani cevabımız Adana olacak. Gelelim ikinci soruya. Yine 3 bilinmeyen ama 2 tane denklem vermiş ve en büyük C değerini sormuş. En büyük C için C'yi yok edeceğim. Aslında A ve B'yi de yok etsek soruyu çözeriz ama C'yi yok etmesi daha kolay. O yüzden onu yok edeceğim. Bunu eksiyle çarpıp toplayacağım yani. A eksi B eşittir 10 yapar. Yani A eşittir B artı 10 olarak yazabiliriz. Şimdi doğal sayı olduğu için A, B, C değerlerini sıfırdan başlatacağız. Yani daha doğrusu sayı vereceğiz burada. B'den başlayacağım sayı vermeye sıfırdan itibaren. Sonra da C'nin en büyük değerine doğru ulaşacağız. Ama o denklemlerden herhangi bir tanesini de şöyle yazıyorum. Çünkü C hakkında şu bulduğumuz A eşittir B artı 10'da herhangi bir şey yorum yapamayız C ile ilgili. O yüzden A eşittir B artı 10 dedim. Diğer denklemi yazdım. A eşittir B artı 10'da da yavaştan başlıyorum. 0 verince A değeri doğal olarak 10 olacak. Aynı şeyi burada yapıyorum. 0 verdim. A'ya da 10 verdim. 40 olmuş oldu. Yani şöyle 40 yazayım direkt. 40. C'ye de 40 kalmış oldu. Şimdi B'yi büyüttüğüm zaman bakın 1 verdiğimde A 11 olduğu için burası 44 olacak. Yine burada B'ye 1 yazarsam 3, 47 yapacak. Ve geriye 33 kalmış olacak. Yani C değeri küçülmek eğiliminde burada. O yüzden cevabımız ilk denediğimiz sayıyla 40 doğru cevaptır C için. Yani cevap Denizli. Gelelim 3. soruya. Hem rasyonel işlem hem de bir denklem sorusu ve x kökünü bulmaya çalışacağız. X'in kökünü bulduktan sonra aşağıdaki aralıklardan birinin içinde olacak bu x değeri. Onu işaretleyeceğiz. Sonra şimdi soruda ilk önce yukarıdaki işlemi yani şunun paydasını eşitleyip toparlayalım. 2, 5 daha 7 bölü 2 bölü. Alt tarafın paydasını yine eşitlersem 2x artı 1 bölü x yapar. Eşittir 2. Ters çevirip çarpayım. Yani 7x bölü 2 çarpı 2x artı 1 haline gelmiş olur. O da eşittir 2. Bir de içler dışlar yapayım. 7x eşittir. Hem 2 ile hem buradaki 2 ile çarpıyorum. Yani 2, 4. Bir de buradaki 2 var. Yani 3, 2'yi de çarptığım zaman 8x yapar. Yine 2, 2, 4 yapar. Burada da 1 olduğu için artı 4.
4'ü karşı atarsam eksi 4 eşittir x olmuş olur. Yani x'in eksi 4 olduğunu bulduk. Eksi 4 şıklarda verilen aralıklardan hangisine düşüyorsa doğru cevabımız odur. Yani Edirne. Gelelim dördüncü soruya. Bir denklem verilmiş yine 3 bilinmeyenli, 3 bilinmeyenli 3 tane denklem verilmiş ve bunun için C değerinin bulunması için ne gerekir diyor. Yani daha doğrusu bir şey gerekli midir ya da başka bilgiye gerek yok mudur? Şıklar o şekilde ayarlanmış. Şöyle düşünün. Şimdi eğer ben ilk denklemi eksi 2 ile çarpıp ikinci denklemle toplarsam, bakın üçüncü denklemi hiç ellemiyorum. Toplarsam A'lar şöyle bir şey çıkar ortaya. Hatta yazayım. Eksi 2A eksi 4B eksi 6C eşittir eksi 12. 2A artı 4B artı 5C eşittir 10. Bunları toplayacağım. Bunları topladığım zaman burada 2A'lar ve 4B'ler birbirini götürecek ve geriye eksi C eşittir eksi 2 çıkacak. Yani C eşittir 2 olacak. Doğal olarak biz C'yi bulmuş olduk. Başka da bilgi vermesine gerek yok diyebiliriz. Cevap Edirne. Beşinci soruya bakacak olursak buna göre aşağıdaki sayılardan hangisi denklemin bir kökü olabilir diyor. Burada bu denklemi çözmek için tersten gideceğiz. Yani hangisi olamazdan gideceğiz. Paydayı sıfır yapan değerler olamıyor. Mesela bunu sıfır yapan değer eksi 2 olamaz. Bunu sıfır yapan değer 3 olamaz. Bunu sıfır yapan değer 5 olamaz. Bunu sıfır yapan değer 6 olamaz. Yani bu denklemin kökleri bunlar olamaz. O zaman eksi 2'yi, 3'ü, 5'i, 6'yı çizdiğim zaman sıfırın olma ihtimali oluyor. Yani cevap Bursa olacak. Altıncı soruya bakacak olursak denklem çözüm kümesi bir elemanlı olduğuna göre A aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Önce bir içler dışlar yapalım. Yani 2A artı 11 eşittir 18x artı 15 dedim. Şurada a x'i unuttuk. Sonra x'leri bir tarafa toplayalım. Yani 2ax eksi 18x eşittir 4 yapıyor. X parantezinde de 2a eksi 18 eşittir 4 çıkmış olur. Şimdi eğer ben şu sol taraftaki ifadeyi, yani 2a eksi 18'i hatta sıfırlarsam, yani x'in katsayısını sıfırlarsam sonuç ne olur? 0 eşittir 4 olur. Yanlış olur. Yani çözüm kümesi çıkmaz. Çözüm kümesini bulamayız. Çözüm kümesini bulamıyorsak, yani boş küme çıkar çözüm kümesi. Çözüm kümesi boş küme çıkacaksa o zaman bizden ne istiyordu? Çözüm kümesi bir elemanlı olduğunu söylüyor. O zaman demek ki bunu 2a eksi 18'i 0 yapan 9 değerini eğer a alırsa çözüm kümesini bulamayız. O zaman olmamalı. Yani cevap Ceyhan.
Yedinci soruya bakacak olursak bir kökünün 4 olduğunu söylemiş. A'yı sormuş. Yani 4'ü yerine yazacağız ilk önce. 1 bölü şuraya 4 yazacağım. 8 eksi A eşittir. Şuraya 4 yazacağım. 1 bölü 3 eksi. Şuraya 4 yazacağım. 12 6 kalıyor geriye. 1 bölü 3'ten 1 bölü 6'yı çıkartmak için 2 ile genişlettim. Yani 1 bölü 6 oldu. 1 bölü 8 eksi A ile 1 bölü 6'yı yazdım ve içler dışlar yapıyorum. 6 eşittir 8 eksi A, A eşittir 2 çıkar ve cevap Denizli olmuş olur. 8. soruya bakacak olursak denklemi her x gerçel sayısı için sağlanıyor. Yani şöyle düşünelim. Bu denklem ax artı b eşittir 0 denklemi ile alakalı tek bilinmeyen denklem. Bütün x'ler için sağlanması için a'nın 0 olması, b'nin de 0 olması lazım ki sonuçta şurası komple 0 olur. 0 eşittir 0 doğrudur deriz ve o zaman reel sayıların hepsi sağlar deriz. Bütün x için bütün reel sayılar sağlıyor deriz. O yüzden x'in katsayısı 0 ve sabit olan sayı da 0 olmalı diyeceğiz. Yani 3a eksi b eşittir eksi 14. 2a eşittir 0'dan 2a eşittir 3b gibi bir şey çıkacak. Sonra değişken, yani bir tane değişken verelim şurada. Oran orantıyı kullanalım yani. 2k diyelim. Şuna da 3k diyelim. Bunları yerine yazarsak şuraya 9k eksi 2k eşittir eksi 14. Pardon. Eksi 14. Şu yok. 7k eşittir eksi 14 yapar. K eşittir eksi 2 çıkar. Bizden tabii K'yı istememiş. Başka bir şey istemiş. K'yı bulduk. Çünkü K'yı biz uydurmuştuk zaten. Bizden B'den yani 2K'dan A'yı yani 3K'yı çıkartmamızı istemiş. Yani eksi K'yı istemiş. Yani 2 olacak aradığımız cevap Denizli. 9. soruya bakacak olursak 9. soruda yani biraz oran orantı işte biraz denklem çözümü gibi bir şey var. Şimdi bunu yakalayacağız. 9. soruda şimdi ne yapabiliriz? Yani sonuçta bir oran soruyor. Yani bir oran sorduğuna göre istediğimiz, yukarıda da oranlar var. İstediğimiz sayıları aslında K olarak vermemiz gerekiyor. Yani mesela Z'ye 3K, Y'ye 2K vermemiz gerekiyor ama direkt sayı olarak da verebiliriz. Herhangi bir sakınca yoktur. Z3, Y2 olsun diyorum. O zaman Z3, Y2 olursa şurada bir içler dışlar yaparsak şuradan 10 eşittir 4x artı 12, 4x eşittir eksi 2, x eşittir eksi 1 bölü 2 çıkmış olur. Sonra bunları yerine yazacağız. Şimdi x ile y'yi topla diyor. Y bu, x bu. Eksi 1 bölü 2 artı 2 demek ki bölü z yani 3. O da buradaydı.
O da eşittir. Payda eşitlersem yukarısı 3 bölü 2. Aşağıda 3 var. Ters çevirip çarparsam 3 bölü 2 çarpı 1 bölü 3'ten 3'ler gidecek ve cevap 1 bölü 2 yani Bursa olacak. 10. soruya bakacak olursak 10. soruda şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela aşağıda bir kalabalık bir şey var. Y parantezine alınabilir bir şey ikinci denklemde. Birinci denklemde de 3 parantezine alınabilen bir x'li z'li bir şey var. İlk önce onları bir halledelim. Yani ilk denklemi 3 parantezine alıyorum ama sadece 2y'yi hatta karşıya atalım. X ve z üzerinde yani x artı z diyorum. 2y de karşıda. Sonra alttaki denklemde de şunu yapacağım. Y parantezine aldım. X artı z eşittir 6. Şimdi x artı z'ler şu an alt alta gelmiş oldu. Taraf tarafı ikisini birbirine bölebiliriz. Bölelim. Böldüğümüz zaman şunlar gidecek zaten. Bunlar gittikten sonra 2y ile y'yi çarptığım zaman 2y kare. 3 ile 6'yı çarptığım zaman 18. Y kare eşittir 9 olacak. Tabi bizden pozitif değer, aslında iki tane değer var ama pozitif değerini istediği için cevap 3 olmuş olacak. Eksi 3 de olabilir ama dediğim gibi pozitif istiyor. 11. soru. 11. soruda yine kalıp standart sorulardan yine bir tanesi. Yarımla yarımın toplamının 1 olması mantığını kullanıyor burada. O zaman şu vatandaş 2 olacak. Şu vatandaş da 2 olacak. Tabii tam sayı, bunlar tam sayı olmuş oldu. Şurada da bilgide bizim 2 dediğimiz yerin 2 dediğimiz sayıların tam sayı olmasını istiyoruz. Biz 2 vererek tam sayıyı sağlattık. Yani 2a artı b eksi 4 eşittir 2. A artı 2b eksi 1 eşittir 2'den. Yani şu alttaki istersen önce şey yapalım. Önce 2a artı b eşittir 4'ü karşıya atıp 6 diyelim. Sonra a artı 2b eşittir 3 diyelim. Sonra üst mesela herhangi birini bulmamız gerekiyor. A veya B'yi. Ama önce soruya bakalım, ne soruyor? A artı B'yi soruyor. Yani direkt toplasak A artı B'nin bir katını bulmuş oluruz. O avantajlı. Toplarsam 3A artı 3B eşittir 9 yapar. 3'e bölersem A artı B eşittir 3 çıkmış olur. Yani cevap Denizli olacak. 12. soruya bakacak olursak da şöyle bir şey yapabiliriz. Farklı çözüm yöntemleri tabii gelebilir burada. İlk denklemi önce şöyle bir yazalım. X parantezinde z eksi y eşittir eksi 48 olursun bir. İkinci denklemden de şu hareketi yapacağım. Şu hamleyi yapacağım ya daha doğrusu. 3K 4K olarak kullanacağım. Yani x eşittir 3K, y eksi z eşittir 4K. Ne işime yarayacak? X 3K, z eksi y bunun eksilisi olduğu için z eksi y eksi 4K olacaktır. Onu da buraya yazıyorum. Şurası eksi 4K. İkisini çarptığım zaman eksi 12K kare olmuş olur. Eksi 48'e eşit. Yani k kare eşittir 4 olur. K eşittir pozitif sayılar olduğu için, gerçi biz yine 2 ve eksi 2 yazalım, belli olmaz, şurada eksilik falan var ama yine de K2'yi deniyorum ilk önce ki o çıkacak. X, K2 verirsem X eşittir 6 olmuş olur. Bu cepte. Şimdi bunu bulduk. Ondan sonra şimdi bizden y eksi z'yi 4K olarak vermişti ya, y eksi z de eşittir 2 yazdığım zaman 8 olur. Bundan sonrasını x, y ve z hakkında net bir şey söyleyemeyiz. Şudur diyemeyiz. O yüzden y eşittir z artı 8 diyeceğiz. Pozitif tam sayı dediği için, en küçük tam sayı dediği için z en küçük pozitif sayı 1 yazacağım. O zaman y 9 olacak. X zaten 6 idi. Yani 6, 9 ve 1'i toplarsak 16 en küçük alabileceği değer olmuş olacak ve Ceyhan cevap. Bu kadar bu testimiz. Bir sonraki testte görüşürüz.